Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, Karaağaç'ta gazetecilerle bir araya gelerek gündemde bulunan sorunlarla ilgili değerlendirmede bulundu.
Ha bu baktığınız açıdan başarılı bulan da vardır, bulmayan da vardır. İkisine de saygı duyarız.
Arsuz Belediye Başkan aday adayı Fatin Bereketoğlu tarafından düzenlenen kahvaltı programı sonrasında ise sohbet toplantısına geçildi. Burada ilk olarak Arsuz Belediye Başkan aday adayı Fatin Bereketoğlu söz alarak bugün sizlerle Lütfü Başkan'ı burada ağırlamaktan dolayı mutluyum. Arsuz'a neden aday olduğumu sorguluyorlar ama hizmet için dedi.
Arsuz sınırları içinde. Ben de biliyorsunuz hem İskenderun Belediye Meclis Üyesiyim, Grup Başkan Vekiliyim ama aynı zamanda Arsuz'un da belediye başkan aday adayıyım. Ve neticede İskenderun ve Arsuz aslında ayrı gayrı değildir arkadaşlar. Arsuz 2014'e kadar İskenderun'un nahiyesiydi.
Kim olursanız olun mutlaka negatiflerin daha çok olduğunu gören de olacaktır. Pozitiflerin daha çok olduğunu gören de olacaktır. Ama ekseri çoğunluk 3 defa bizi seçmişse hem Antakya hem Büyükşehir hem Büyükşehir. Demek ki başarılı bulanların oranı biraz daha fazla.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş yapılan programın kendisine ait olmadığını ve ileriki zamanlarda geniş katılımla bir basın toplantısı düzenleyeceğini belirterek başladığı konuşmasında gazetecilerin sorularını cevaplayarak Hatay'da neler olduğuna dikkat çekti.
Ben 10 yıl önce Cumhuriyet Halk Partisi'ne katıldım. 10 yıldan beri hizmet ediyoruz. Uzun süre yönetimde kalan insanlar mutlaka yıpranır. Yani bir insanın işini 9 defa yaparsın, 10. da yapamazsın, karşına geçer. Bu herkes için geçerli, sadece benim için değil. Ama ona rağmen anketlerde yüksek çıkmak onur verici bir şey. Çok bir şey yaptınız mı derseniz bizim yaptığımız şeyler yıkılmadı. Hiçbir tanesi yıkılmadı. Benim o Antakya Belediye Başkanlığından beri yaptığım şeyler yıkılmadı. Ama şu var, bu çok önemli arkadaşlar. Bunu işlemenizi rica ediyorum. Şimdi depremi kimse yapmadı. Ne hükümet yaptı, ne belediye başkanları, ne müteahhitler yaptı, ne de yapı denetim firmaları yaptı. Ama Türkiye'de büyük bir yanlışlık var. Herkes bir suçlu arıyor. Herkes suçlu arayacağına, herkes sorunu tespit etse, çözüm yöntemlerini bulsa daha doğru değil mi? Bir de tabii ki bize karşı sosyal medyada işte yazı yazanlar %96'sının Hatay'la hiç alakası yok. %4'ü Hatay'la ilişkili. Bu %96'nın çok büyük bir kısmı da Hatay'a gelmemiş. Hatay'a gelmeden bilgi sahibi olmak ve bunu toplumla paylaşmak ne kadar cesaretli bir işse ben onu kamuoyuna bırakıyorum. Ama dördüncü defa bir insanın aday edilmesi de onur verici bir şeydir. Bir defa Hatay'da 76 belediye vardı arkadaşlar. Bu 76 belediyenin 64'ü beldeydi. 12'si ilçeydi. Ben de ilçelerden bir tanesinde belediye başkanıydım. Yani merkez ilçede. Benim etrafımda her tarafta 4000, 5000, 6000, 7000'lik beldeler vardı. Şimdi bu beldelerin içinde bir teknik adam doğru dürüst yoktu. Yani teknik adam olmadan siz nasıl bir projeyi inceleyebilirsiniz? O projeye nasıl onay verebilirsiniz? O proje yapılırken nasıl takip edebilirsiniz? Şimdi sakatlık birincisi burada. Yani mesela bu hep Rönesans konuşuluyor. Tabii ki Antakya sınırlarının bitişiğinde hemen. Ama ikinci sınırlar içerisinde 2010 yılında muhtemelen ya bir teknisyeni veya bir teknikeri olan bir belediye başkanı 13 katlı bir Rönesans Residence'a şey veriyor. Ruhsat veriyor. Şimdi ondan sonra yapı kullanım izni veriyor. Sakatlık burada. Başkanda da değil. Buraya yetki nasıl veriliyorsa sakatlık orada. Şimdi 2013'ten itibaren odaların proje denetimini iptal ediyorsunuz. Sadece belediyelere bu yetkiyi veriyorsunuz. Belediyeler de yetkili teknik adam olmadan siz bu yetkiyi verdiğiniz zaman o belediye başkanı bunu kullanırsa, yani burada kabahat kimin? Bunu iyi tartışmak lazım. Bir defa bakın, bir projeyi incelemek için 5 ana dalda sizin teknik adamınız olması lazım. 1. Mimar. 2. İnşaat mühendisi. 3. Jeoloji mühendisi. 4. Makine mühendisi. 5. Elektrik mühendisi. Bu ana branşlar sizde yoksa siz o projeyi denetleyemezsiniz, onaylayamazsınız. 2013 yılına kadar önce odalar denetlerdi bütün projeleri. Odalarda tecrübeli insanlar denetlerdi. Elektrik Mühendisleri Odası, İnşaat Mühendisleri Odası gibi. Ama 2013 yılından itibaren bu denetim yetkisi odaların elinden alındı hükümet tarafından. Burada bir sakatlık var arkadaşlar. İki, yetkili elemanı olmayan, teknik adamı olmayan insan belediyelere de bu yetki verildi. Bu da verilmemesi lazım.